İyi günler değerli izleyenler. Bugünkü konumuz Aile Anayasası. Aile Anayasası yanlış bilmiyorsam 1970'li yıllarda Koç Holding tarafından ilk Türkiye'de gündeme alınan bir konu oldu ve daha sonra birçok aile şirketi tarafından da Aile Anayasası konusunda çalışmalar yapıldı ve tahmin ediyorum şu an büyük şirketlerin çoğunda kendilerine özel bir aile anayasaları var ve buna göre şirketler yönetiliyor. Şimdi aile anayasası neden önemli dediğimiz zaman birçok şirket Türkiye'de halen aileler tarafından yönetiliyor ve aileler tarafından yönetilirken farklı sıkıntılar ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi aile şirketini kuran, çoğunlukla baba vasfındaki şirket yöneticisinin vefatı noktasında baktığımız zaman kardeş arasında hisselerin dağılımını, şirketin yönetimine ilişkin çok ciddi çıkar çatışmaları olması ve bunlar basına da yansıyacak kadar ileri gidip şirketin iflasına kadar gidecek bir noktaya gitmesi ve çok büyük şirketlerin aslında dağılıyor olması. Aynı şekilde baktığımız zaman şirketlerde gene anlaşmazlıklar ortaya çıkabiliyor. Ortaklar arasında, kardeşler arasında, işte kuzenler arasında. Bunlar işin bir başka noktası ve burada hani şirketler ayrılma noktasında olsa bile bunun ne şekilde yapılacağını, hangi fiyatlamalar üzerinden yapılacağı gerçekten ayrı bir sorun teşkil etmesi. Bunun yanında tabii sadece kişiler değil, bir ölüm noktasında eşler ya da boşanma noktasında eşler de aynı şekilde şirket üzerinde, hisseler üzerinde hak sahibi olması nedeniyle bu da başka sorunları tabii doğal olarak beraberinde getirmekte. Bütün bunlar aslında aile anayasasının konusunu oluşturan temel konular. Ve bunun yanında işte diyelim ki çocuklardan bir tanesi şirkette çalışmaya başlayacak. Bu aslında karar verilmesi gereken bir nokta. Yani nasıl bir staj süresi işleyecek, hangi ünvanlara hangi şartlarda gelebilecek, hangi yeterliliklerde yer alacak ya da aynı konumda olduğu varsayılan iki insandan aile bireylerine hangisi tercih edilecek? Bunlar aslında temelde kurallara bağlanması gereken konulardan bir tanesi. Aynı şekilde çalışanlar tabii emeklilik süreci sonsuza kadar mı sürecek? Yani yönetim kurulu üyelikleri sonsuza kadar mı sürecek?
Ya da sonsuz demeyelim ama yani ölüme kadar mı sürecek yoksa belli bir emeklilik yaşı herkes için önceden öngörülebilir mi olmalı? Bu da aslında Aile Anayasası'nın konularından bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi dolayısıyla bu sorunları ortadan kaldırabilmek için tabii biz bütün bu modellemeleri yurt dışından almış durumdayız. Tabii bir tarafta bir şirketin yönetimini içeren ticaret kanunları var, diğer hukuki düzenlemeler var ve doğal olarak biz biliyoruz ki bir şirketi yönetim kurulu temsil ediyor ve yönetim kurulu kendi içerisinde bir yetki dağılımı yapabiliyor ya da münferiden ya da müteselsilen bütün herkese yetki verebiliyor. Ve uygulamaya baktığımız zaman çoğu aile şirketinde bu yetkilendirmelerin bile çok doğru yapılmadığını çok rahat görebiliyoruz. Şimdi bir de işin içerisine yasalarımızda çok fazla yer almayan aile anayasası gibi bir kavram ortaya koyduğumuz zaman şimdi bunun temel fonksiyonunun aslında bir bireyler arası, aile bireyler arasında bir görünmez sözleşme olduğunu, bir centilmenlik anlaşması olduğunu çok rahat söyleyebiliyoruz. Kişiler bunları imzalayabilir, bunda bir sorun yok ama bu tek başına yeterli değil. Bunun uygulamaya geçebilmesi için aile şirketlerinde de aynı şekilde bu aile anayasasındaki belirtilen hususlara ilişkin düzenleme yapılması gerekiyor. Dolayısıyla bu tek başına bir aile anayasası oldu, bitti anlamını taşımıyor. Aksine bütün buradaki prensiplerin tüm aile şirketlerine uygulanması gerekiyor. Buna ortaklık alım politikası dahil, çalışma prensipleri dahil, yönetim şekilleri dahil, mal ayrılığı dahil, hisse senetlerinin el değiştirmesi dahil olmak üzere. Dolayısıyla bu konuda her bir aile anayasası her bir aileye özel olması gerekiyor ve içerisinde bir taraftan hukuki konuları içermesi gerekiyor, bir taraftan yönetim modellemesini içermesi gerekiyor, finansal boyutu içermesi gerekiyor, yetki dağılımlarını içermesi gerekiyor. Dolayısıyla bu anlamda bir taraftan çok disiplinli bir metin olduğunu söyleyebiliyoruz ve bunu dediğim gibi şirketlerin hem sözleşmelerine hem de imza sirkülerlerine, yetki dağılımlarına, alınacak kararlara yansıtmak gerekiyor ki bu metin, anayasa metni, aile anayasası metni gerçek anlamda bir işlerliliği olsun.
Şimdi bu konuda doğal olarak bu yapıyı yönetebilecek olan insanlar bu birçok fonksiyona sahip olması gereken insanlar olduğunu belirtmekte fayda var. Yani bir taraftan hukuk, bir taraftan vergi, bir taraftan finans, hatta insan kaynakları, yönetim alanları da dahil olmak üzere birçok aslında nosyonu barındıracak yeterlikteki insanlar tarafından oluşturulması ve bu oluşturulurken aile bireylerinden, ortaklardan bir görüş birliği sağlanması, tartışma olan konuların müzakere edilmesi gibi bir süreç sonucunda bunun oluşması gerekiyor. Şimdi, dolayısıyla bütün bu süreçler uzman olabilecek, bu konuda yeterli olabilecek insanlar tarafından yapılması önem arz ediyor. Piyasada birçok hazır metin olmasına rağmen. Çünkü buradaki alınan kararlar tek başına yeterli değil. Dediğimiz gibi bunlar bir şekilde şirketlere de yansıtılması ve yönetim modellerinin ortaya çıkartılması gerekiyor ki en çok soru gelen noktalardan bir tanesi holding nedir dediğimiz zaman aslında holding aslında aile şirketlerin tüm şirketleri yönetmesi için bir hukuki fonksiyon içeren bir altyapı aslında. Dolayısıyla bütün her bir şirkette ayrı bir hisse dağılımıyla uğraşmak yerine merkezli bir holding kurularak bu holding bütün ailenin hisselerini temsil eden tek bir yerde toplanması anlamını taşıyor. Bu anlamda da holdingler aslında aile anayasalarının birçok şirketi içeren aile şirketleri için doğru bir fonksiyon olduğunu çok rahat söyleyebiliyoruz. Şimdi bu konuda hani ne yapılması gerekiyor diye sorarsanız eğer doğal olarak bu konuda tecrübeli bir bilgi birikimine sahip insanlardan, firmalardan faydalanılması tabii ki önemli noktalardan bir tanesi. İkincisi buna zaman ayrılması gerekiyor. Yani bütün bu fonksiyonların doğru şekilde işleyebilmesi, doğru metinlerin oluşturulabilmesi. Üçüncüsü bu da yeterli değil. Doğru metinleri oluşturursanız, doğru fonksiyonları oluşturursanız bile bunların şirket tarafında uygulama geçirilmesi gerekiyor. Bir başka noktası. Sonrasında ise tabii bu yapıların arkasında çoğunlukla bizim aile konseyi dediğimiz bir konsey ortaya çıkıyor. Orada şirketlerde hissesi olsun ya da olmasın aile anayasasında yer alan kişiler bu konseyin bir üyesi oluyor. Bir karar alma mekanizması oluyor ki bütün aile fertleri dinlensin, kararlar alınsın ve bunlar uygulansın şeklinde. Dolayısıyla burada da bunun en azından belli bir süre işleyişi oturtana kadar dışarıdan bunun hem yönetimi açısından hem de aksaklıkların giderilmesi açısından danışmanlık almak gerekiyor. Bu konuda sizlere gerçekten uzun vadeli bir modelleme çizilebilmesi için. Ve burada tabii metinleri oluştururken gerçekten öngörülebilir olması çok önemli. Yani bir hisse senedinin basımı, işte halka arz edilebilmesi, buna ilişkin metinlerin oluşturulması aslında sizi uzun vadeli olarak tekrarlayabilecek ya da ikide bir değiştirebileceğiniz fonksiyonlardan uzak tutup size daha sağlıklı, daha öngörülebilir, başınıza işte bir ölüm durumunda, anlaşmazlık durumunda, dış ortak almak durumunda ya da hisseleri dağıtma durumunda öngörülebilir bilgiler verilebilmesi gerçekten çok önemli konular. Tabii bunu söylerken de aklıma doğal olarak işin içerisine SPK mevzuatı dahi girebiliyor. Aile Anayasası'yla söyleyebileceklerimiz kısaca bunlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kpro Yönetim Finans olarak Özgür Barış Karaca.